Ey dinleyenler, bu anlatacağım, uzak bir geçmişin sisleri arasında kalmış altın kalpli adamın hikayesidir. Bu, sadece bir söylence midir, yoksa bir zamanlar yeryüzünde yaşanan büyük bir hakikat midir? Kararı sizin kalbiniz verecektir. Çok uzun zaman önce, yeryüzünün hassas dengeleri, Kasvet adlı bir simyacının karanlık hırsıyla sarsılmaya başladı. Ne bir hükümdar ne de bir komutandı. O, sadece sonsuz gücü arayan, kibirle dolu bir ruhtu. Amacı, dokunduğu her şeyi altına çevirme gücüne sahip olmak, yani Midas'ın dokunuşunun en saf haline ulaşmaktı. Ama bu güç, yalnızca dört efsanevi öğe bir geldiğinde elde edilebilirdi. Altın kanatlı tavus kuşunun kanadı, altın yeleli aslanın yelesinden bir parça, altın gülümsemeye sahip kadından bir gülücük ve altın kalpli adamın kalbinden bir parça. Gizli ilimler ve karanlık karışımlarla önce halkın zihnini zehirledi. İnsanlar, dürüstlük ve komşuluk yerine hırs ve ihtirasın peşine düştü. Toprak bereketi unuttu, nehirler bulanıklaştı. Simyacı, gücünün ilk kanıtı olarak tavus kuşunun yaşadığı gizli vadiye sızdı ve kanadı, kaba kuvvetle değil, yalan vaatlerle aldı. Ardından aslanın yelesini almak için çıktığı dağda onu hain bir hileyle tuzağa düşürdü. Artık simyacı gücünün yarısından fazlasına sahipti ve halk arasında yeni firavun olarak anılmaya başlamıştı. Onun gölgesi masumiyetin son kalıntıları üzerine düşüyordu. Bu kötülüğün çığ gibi büyümesi karşısında bir avuç insan çaresizce bir arayışa girdi. Kendi gücüne güvenen kibirli hükümdar, kılıcının keskinliğine inanan öfkeli savaşçı, her diyarı gezmiş ama huzuru bulamamış gezgin ve sadeliğiyle toprağa bağlı kalmış çiftçi. Simyacının hüküm sürdüğü bu karanlık günlerde toplumsal düzen tamamen bozulmuştu. Hükümdarın sarayında altın kaplamanın altındaki vicdanlar çürümüştü. Savaşçının kılıcı artık adaleti değil, simyacının karlı emirlerini yerine getiriyordu. Çiftçi toprakta bir umut tohumu bulamıyordu. Gezgin gittiği her yerde aynı hırs ve keder tablosuyla karşılaşıyordu. Fakat kötülük ne kadar büyürse zıt bir güç de o kadar çekim gücü kazanır. Bir gece her biri rüyasında bir dağın zirvesinde parlayan sönük bir ışık gördü. Dört kahraman ayrı yollardan aynı sönük ışığa doğru çıktılar. Bu yolculuk onların kendi kusurlarını görmelerini sağladı. Simyacının büyüsü zihinlerini bulandırsa da ortak çaresizlik onları bir getirdi. Zirvedeki ışık nihayet onları altın kalpli adama dair en eski söylenceleri barındıran yedi bilgenin mağarasına yönlendirdi. Kapıya vardıklarında hükümdar otoriteyle kapıyı çaldı. İçeriden Davudi bir ses yükseldi. Kim o? Hükümdar, ben bu toprakların hakimi, dedi. Ses cevap vermedi. Savaşçı, ben en büyük kahraman, dedi. Yine cevap yok. Gezgin, ben dünyanın bileni, dedi. Kapı kilitli kaldı. Sonunda çiftçi, kapının tokmağında tekrar seslendi. Davudi ses yine sordu. Kim o? Çiftçi, bir dost, dedi.
Bilgeler Meclisi'nin ulu kapısı, aniden ardına kadar açıldı. Dört kahraman, loş ışık altındaki mağarada taş oymalı sandalyelerinde oturan yedi bilgeyi buldu. Dertlerini ve başlarına çöreklenen, kaynağı belirsiz o kötülüğü anlattılar. Bilgeler, dört kahramanı tek tek sınadılar. Hükümdara gücün, savaşçıya cesaretin, gezgine bilginin sınırlarını gösterdiler. Sonunda dördüncü bilge çiftçiye döndü. "Sen ne ararsın bu kapının ardında?" Çiftçi cevap verdi. "Ben sadece bir çiftçiyim. Simyacının karanlık gücü, toprağın bereketini, tohumun filizlenme umudunu aldı. Ben altın kalpli adamı bulup, sadece bir parça şefkat ve umut dilenmeye geldim. Onun kalbinin kaybettiğimiz o küçük iyiliği geri getirebileceğine inanıyorum." Yedi bilge hep bir ağızdan şöyle dedi. Doğru arayan, doğru yolu bulur. Bilgeler, altın kalpli adamı bulmanın sadece yerini bilmekle mümkün olmadığını, ancak üç efsanevi elementin birleşimiyle mümkün olacağını açıkladılar. Marangozun törpüsü, aşığın gözyaşı ve yedi bilgenin duası. Dörtlü, aldıkları ipucuyla çıktı. Çiftçi artık arayışın lideri olmuştu. Marangozun törpüsünü, altın kalpli adamın bir zamanlar çalıştığı, unutulmuş Esenköy'de buldular. Hükümdar törpüyü aldığında, elinde parladı ve bir anlık hırsla gözü kör oldu. Ancak çiftçinin uyarısıyla kendine geldi ve törpü, yalnızca sadeliğin değerini bilen gezginin elinde huzur buldu. Aşığın gözyaşı, adamın sevdiği için canını verdiği yerde, kurumuş bir sarnıçta kristalleşmiş tek bir damlaydı. Gözyaşını kimin alacağı tartışması çıktığında, savaşçı en büyük fedakarlığı yapmaya karar verdi. Kılıcını ve kalkanını yere bıraktı. Altın kalpli adam canını vermiş. Ben silahımı bırakıyorum. Belki o zaman anlarım, dedi. Savaşçının bu fedakarlığıyla gözyaşı yumuşadı ve avucuna kondu. Yedi bilgenin duası ise en zor sınavdı. Dört kahraman duayı bir formül gibi okudular, bağırdılar, ezberlediler. Ama hiçbir şey olmadı. Çiftçi, çaresizlik içinde duayı bir formül olarak değil, sadece toprağın ve insanların huzuru için kalpten gelen saf bir yakarış olarak fısıldadı. O anda üç öğe birleşti ve gökyüzüne altın harflerle bir yer adı belirdi. Sonsuzluk Ormanı'nın zirvesi. Fakat tam o sırada kötü haber geldi. Simyacı, son efsanevi öğe olan altın gülümsemeye sahip kadının peşindeydi. Şekil değiştirerek yıllar önce kaybettiği çocuğunun kılığına girmiş, bu acımasız hileyle kadını gülümsemeye zorlamış ve gülücüğün enerjisini bir kutuya hapsetmişti. Artık simyacının tek eksiği altın kalpli adamın kalbinden bir parçaydı. Dört kahraman aceleyle Sonsuzluk Ormanı'nın zirvesine ulaştılar. Orada zirvenin bir kayalığında, beyaz ve ihtişamlı bulutların altında altın kalpli adamı buldular. O, ne bir kraldı ne de bir kahraman. Sadece sıradan giysiler içinde, ufka dalmış bir şekilde oturuyordu. Saklanmıyordu. Sadece bekliyordu. Tam ona yaklaştıkları anda gölgelerden simyacı fırladı. Simyacı, şimdi tam anlamıyla altın kalpli adamın kaybettiği büyük aşkının kılığına girmişti. Amacı, kalbinden bir parça enerji çalmaktı. Yalvararak şöyle dedi: "Sevgilim, bunca zaman seni bekledim. Kalbim dayanmıyor. O kalbini bana ver. Sadece bir parça." Altın kalpli adam hayatının en hazin anına geri çekildi. Gözlerindeki hüzün canlandı. Kalbi hızla titremeye başladı. Simyacının büyüsü onun en zayıf noktasına, sonsuz fedakarlık arzusuna dokunuyordu. Simyacı, enerji kutusunu açıp kalpten bir parça çalmak üzereydi. Dört kahraman fırlayıp altın kalpli adamı ikna etmeye çalıştılar ama simyacının hilesi çok güçlüydü. O anda çiftçi, savaşçı, hükümdar ve gezgin, ellerindeki törpü ve gözyaşının gücüyle, kalplerindeki saf inançla yedi bilgenin duasını yinelediler. Dua, havada yankılanan bir şefkat çınlaması yarattı. Altın kalpli adam, bu saf sesle sarsıldı ve gözleri, simyacının kılığına girdiği suretten ayrıldı. O an altın kalpli adam, kalbinin saf gücünü serbest bıraktı. Ama bu bir güç dalgası değildi. Bu, simyacının dahi bilmediği, insanın kalbine dokunan manevi bir arınma alanıydı. Altın kalp, fiziksel bir parça vermedi. Aksine simyacının karanlık zırhını deldi ve ona yıllardır kalbinde hiç hissetmediği o insani duyguları, vicdanı ve sevgiyi gösterdi. Simyacı, gücünün alındığını değil, bir şeyin verildiğini fark etti. Dizleri üzerinde yere çöktü ve hırsının neden olduğu tüm kötülüğün ağırlığı altında gözyaşı döktü. Simyacının arınmasıyla, hileyle aldığı tüm efsanevi öğeler sahiplerine geri döndü. Tüm hassas dengeler normale döndü. İnsanlar iyileşmeye, toprak bereketlenmeye başladı. Dört kahraman, arınmış ve daha bilge bir şekilde vadilere geri döndüler. Peki ya altın kalpli adam? O, aynı yerde, sonsuzluk ormanının zirvesinde kalır. Tepesinde beyaz, ihtişamlı bulutlarla, kalbi ufka bakarak atmaya devam eder. Çünkü altın kalpli adamın efsanesi, daima iyiliğe ihtiyaç duyulduğu yerde bekleyecektir. Ey dinleyenler, bu söylencenin sonudur. Bu kadim hikayeyi bizimle birlikte dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür efsaneleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.